Nasılsınız beyler? Bugün şeyleri açacağız. Bu efsanevi şeyleri. Evet. Aç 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 aç. Şey 15 kere açacağız. Bismillah. İnşallah efsanevi karakter çıksın. Lan! Güzel. Elhamdülillah bir karakter çıktı ya. Of. Hadi ya. Hadi efsane bir karakter ya. Ya da hadi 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 lütfen görmeyeceğim. Ya bu ne ya? Ya. Yuh ya. Yuh. Hadi ya lütfen lütfen. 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 Lütfen güzel bir şey çıksın ya. Karakter çıksın. Karakterler istiyorum. Ne oluyor? İnşallah efsane karakter. Hadi be ama ya. Ya ama efsanevi istiyorum ya. Hadi hadi lütfen lütfen. Hadi hadi. Hadi hadi. Bir daha bir daha. Ya açsın. Aç aç. Ya, ne oluyor oğlum ona? Bir şey oldu. Bir daha girelim. Hadi. İnşallah efsane bir karakter. İnşallah. Ya Rabbim. Efsanevi istemiyorum. Sadece karakter. Ya bu ne ya? Ya bu karakter mi ya? Ya oğlum bu ne ya? Bu ne bu ne? Hadi hadi. <sighs> Ya Rabbim. Efsane bir karakter. Oğlum. Ya Rabbim. Hadi hadi. Diğer hesaplarıma girelim. İnşallah güzel bir şey çıksın. İnşallah. Hadi girelim. Ama ya sadece 3 karakter mi ya? Hayır 2. Evet 2 karakter. Ya oğlum ya. Oğlum. Ha evet. Bir daha da var. Bu hesapta 6 tane var. Bir şey göstereyim. Bu hesapta, benim hesapta 6 var. <clears throat> İnşallah efsane bir karakter.
Ya Rabbim. Ya niye böyle şeyler çıkıyor ya? Oğlum yeter yeter. Nasıl bunu açayım ya? Allah aşkına nasıl bunu açayım ya? Hadi hadi. Bak Mortis çıkacak. Bak bak bak. Ya. Hadi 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 hadi. Hadi. Bismillah, inşallah efsane bir karakter. Lan! <laughs> Lan! Çok güzel efsane bir karakter. Hadi hadi hadi. Efsane bir karakter. Oğlum karakterler çok güzel oğlum. Hadi bir daha bir daha efsane bir... Bak bir saniye. Şimdi bu Mandy çıktı. Bu destansı. Ondan sonra bu B midir? İsmini bilmiyorum. Ama şey çıktı. Şey çıktı. O. Bir saniye. Çıksın. Oğlum. Ya istemiyorum. El Primo mu? Hadi hadi hadi. Hadi. Ya oğlum. İki tane El Primo ya. Yeter ya oğlum ya. Yeter yeter. Zaten El Primo ile yapmıyorum zaten. Oynamıyorum. İnşallah efsane bir karakter. Bakın. Ben bu hipercharge'ı seviyorum ama şeyleri bu şeyleri yapamam. Bu bir de bu bir de bu yapamam. Oraya gitmek için yapamam yani. O yüzden onu sevmiyorum. Bak bana lan. Bu senin amcan. <laughs> Dynamike senin amcan. Diğer hesaplarına gidelim. Hesaplarıma. Evet evet. Sadece bir hesap var ya. İnşallah güzel bir şey çıksın. İnşallah. Bismillah. Bismillah. Ya Rabbim. Sabır olsun. Sabır olsun. <laughs> Sabır. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Efsane bir karakter. Ya oğlum bu efsane bir karakter mi ya? Hadi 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 hadi. Efsane bir karakter. Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Ya Allah aşkına bu ne? Bu ne? Ya güzel bir şey çıkart ya.
Ya niye her kere hiper şarj çıkarsa Shelly'nin hiper şarjı çıkıyor? Niye oğlum? Bol var. Ne var? Bilmiyorum. Hadi. Ya oğlum. Bunu alalım mı? <laughs> Adam sana al. <laughs> Ama çok güzel şeyler. Adamsın ya. Tamam. Oo, çok güzel şeyler var. Bunu böyle yapalım. Aa, bunu var mı? Bunu alalım. Daha iyi. O efsanevi karakter. <laughs> Çok güzel efsanevi karakter. Evet beyler, bugünkü video bitti. Ve şey, like ve abone unutmayın ve selam.